Selam arkadaşlar. Bugün size köstekli olta takımı nasıl hazırlanır, köstekli olta düğümü nasıl atılır bunu göstermek istiyorum. İlk başta köstekli takım derin sularda ve dip balık avcılığında kullanılır. Genelde üçlü furdanı kullanırlar çoğu kişi. Ama ben size bugün köstek takımı üçlü furdanı kullanmadan nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. İlk başta misinamızı şu şekilde ikiye katlıyoruz. Şu şekilde ikiye katladıktan sonra şu şekilde kösteğimizi aşağı yukarı boyunu tahminen ayarlayacağımız şekilde üç kez geçiriyoruz içinden. iki, üç. Geçirdikten sonra yavaşça sıkıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra şöyle bir halka elde ediyoruz arkadaşlar. Bu halkayı elde ettikten sonra misinamızı şu şekilde iki tane uç tarafını tutarak şöyle bir halkada bu taraftan yapıyoruz. Ondan sonra bu ucu üç kez bu halkanın içinden geçiriyorum. iki, bu da üç. Daha sonra şuraya parmağımı koyarak diğer ucuna bir, iki, üç kez geçiriyorum. Ve şurada bir oluşan halkamızın içinden ilk yaptığımız halkamızı geçiriyorum. Ta ki düğümde karşıya geçene kadar. Sonra yavaş yavaş çekmeye başlıyorum. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş çektikçe sıkıyor. Ve şöyle bir düğüm elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde bir düğüm elde etmiş oluyoruz. Daha sonra bu halkamızın, misinamızın bir ucunu en dipten Kestikten sonra köstek düğümümüz hazır oluyor. Yani şu ucumuz kösteğimiz oluyor. Bu ucumuzda biri oltamıza, biri de aşağıya kurşuna bağlıyoruz. Şöyle yakından göstermek gerekirse. Bu şekilde olduğumuz, olduğumuz zaman bize faydası, kösteğimiz misinamızın bedene dolanmasını engelliyor ve güzel verim alıyoruz bu şekilde. Normalde üçlü fırdöndü kullandığımız zaman genelde akıntılı sularda ve derin sularda kösteğimiz genelde gövdeye dolanır. Bu şekilde olduğu zaman misinamızı görüyorsunuz, sürekli bu şekilde kırk beş derecede olduğu için sürekli bir sıkıntı yaşamıyoruz. Size ben bir takım, yani bundan sonraki işlemde buraya bir kanca, alt tarafına bir kurşun bağlanmış şekilde bir takım hazırladım. Onu da göstereyim. İşte bu da aynı şekilde bağlayıp hazırladım takımım. Görüyorsunuz şu şekilde bir ucunu kurşunu bağlayıp, yani oltamızın duruşu şu şekilde duruyor. Kancamız, kurşunumuz, fırdöndü kısmımız. Fırdöndümüz bu misinamızın oltamıza bağlanan ucu. Alt tarafında kurşunumuz ve kancamız da kösteğimize bağlı. Görüyorsunuz. Umarım arkadaşlar bu videom hepinize faydalı olur. Ve bu videoların devamını çekmek istiyorum açıkçası. Bunun için beğeni ve takiplerinizle bana destek olursanız çok teşekkür ederim. Hepinize bol avlar. İyi günler arkadaşlar.